Dört yüz kırk dört sıfır pen, gri contalı Akapen. dört yüz kırk dört sıfır pen, gri contalı Akapen.
T G R T Spor'dan iyi akşamlar. Dop dolu bir gündemle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, A Milli Futbol takımımız Dünya Kupası ikinci eleme grubundaki son maçında şu sıralarda Arnavutluk'la karşı karşıya geliyor. Saat on dokuzda başlayan mücadelede ilk yarıda son anlar oynanıyor ve karşılaşmada golsüz eşitlik var. Grubumuzda şu sıralarda devam eden diğer iki karşılaşmada ise son durum şöyle. Yunanistan bir, Gürcistan sıfır ve Kazakistan Danimarka mücadelesinde golsüz eşitlik devam ediyor. Galatasaray Kulübü ikinci Başkanı Ergun Gürsoy'un her alanda Fenerbahçe'nin gerisinde kaldık şeklindeki açıklamasının yankıları sürüyor. Fenerbahçe Kulübü ikinci Başkanı Nihat Özdemir, Ergun Gürsoy'un doğruyu gördüğünü ve itiraf ettiğini söyledi. Ergun Gürsoy ise birçok cephede çarpışmak istemediği için bu açıklamalara cevap vermeyeceğini belirtti.
Sayın Gürsoy doğruyu gördü ve doğruyu itiraf etti. Yani bu doğruları, gerçekleri itiraf etmemenin bir anlamı yok. Nereye kadar saklayacaksınız bunu? Fenerbahçe gerçekten tesisleşme yönünden ama biraz evvelki söylediğim gibi amatör dallardaki başarısından ve bu seneki son iki senenin Süper Lig şampiyonluğumuz ve stadyumumuz, işte yeni bitirdiğimiz stadyumumuz ve bu sene Şampiyonlar Ligi'nde iyi başladık ve bunu devam ettirmek istiyoruz. Her yönden Fenerbahçe Spor Kulübü artık bir Avrupa kulübü haline geldi ve bizim eğer başarıyı, içeride yakaladığımız başarıyı eğer Şampiyonlar Ligi'nde veya Avrupa'da da yakalarsak bizimki öyle bir senelik falan şampiyonluk olmayacak, kalıcı bir şampiyonluk olacak, kalıcı başarı olacak ve Fenerbahçe bu başarısını Avrupa'da aynen Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da devam ettirecek.
Röportajın bütününde Galatasaray'ın ee, daha ileri gitmesi için birleşmesi çağrısı yaptım. İşin özünde bu vardı. Ama orada kullandığım Galatasaray Fenerbahçe'nin gerisinde kaldı ifadesi tek olarak alınıp sonu e, okunmadan yorumlandı.
Nihat Bey'in açıklamalarıyla ilgili gerçi yine açıklama yaptınız ama.
Yani Nihat Bey e, başına iş arıyor da e, ben şu anda çok cephede çarpışmak istemiyorum.
Peki başkan.
Sevgili seyirciler, Beşiktaş, Kayserispor'la oynayacağı Turkcell Süper Lig maçının hazırlıklarını sürdürürken ülkelerinden sakat olarak dönen Kleberson'la Yula'nın Kayserispor maçında forma giymelerinin şüpheli olduğu açıklandı. Yine milli takımda yer alan Yula'nın Botswana ile oynanan ve iki bir kazandıkları milli maçta izinli olarak gittiği Brezilya'dan dönen Kleberson'un da ülkesinde antrenman yaparken sakatlandıkları açıklandı. Belinden sakatlanan Yula'nın M R'ı çekilirken Kayserispor maçında oynayıp oynamayacağının M R sonuçlarından sonra belli olacağı bildirildi. Brezilya'da kendisine verilen antrenman programını uygularken sağ ayak bileğinden sakatlandığı açıklanan Kleberson'un forma giyip giyemeyeceğinin ise önümüzdeki günlerde yapılacak kontrollerden sonra netlik kazanacağı kaydedildi.
T G R T Spor'u izlediğiniz yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
dört yüz kırk dört sıfır pen, gri contalı Akapen. dört yüz kırk dört sıfır pen, gri contalı Akapen.